Hoş geldiniz arkadaşlar hepiniz canlı yayınımıza. Bugün sizlerle beraber yeni şarkımızın tanıtımını yapmak istiyorum. Canlı yayınımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu olacak. Evet, Biliyom şarkısını biraz daha değiştirerek parodi yaptık arkadaşlar. Bugün teaser yayında olacak. Benim bu videomdan sonra teaser yayında olacak. Ondan sonra da Cuma günü de videonun kendisi yayında olacak arkadaşlar. Şarkının kendisi. Hoş geldiniz arkadaşlar. YouTube ustalara hoş geldin. Gökte hoş geldin. The Official hoş geldin. Gacha oyuncusu İsmail, İpek, Sümeyye, Zeynep, Efe, Kayra, Safiye, Meo, Azra, Adem, Sevimli, Muhammed, Meral, Seyfullah hoş geldiniz arkadaşlar. Birazdan şarkımızı açıyorum. Hep beraber şarkımızı dinleyeceğiz. Kan Leon hoş geldin. İmren hoş geldin. Güven, Arda, Mustafa hoş geldiniz arkadaşlar hepiniz. Selma hoş geldin. İsmail hoş geldin. Hepinizin ismini okuyorum. Yusuf hoş geldin. Efe hoş geldin. Bol bol beğeni atın arkadaşlar. Beğenilerinizi bekliyorum. Ve bugün o <laughs> TikTok liseliler gelmiş. Müberra, Adem, Emirhan hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün biraz da üyeliklerden bahsetmek istiyorum. Hepinize üyelikleri duyurmak istiyorum. Canlı yayın esnasında üye olursanız isminiz gözükecek arkadaşlar. Üye olduğunuz gözükecek. Böyle güzel özellikler de olacak. Üyelikler hakkında bilgi vermek istiyorum. Bugün baya güzel bir sohbet videosu olacak arkadaşlar. 20 gündür Among Us canlı yayını bekliyorum demiş Kan Leon. Among Us canlı yayını çekeceğiz Kan Leon. Emin olabilirsin bundan. Ama şu an değil. Şu an şarkıdır. Şarkı yani amacımız. Hoş geldiniz. Aleykümselam arkadaşlar. Dersi olanlar derslerine gidebilir. Görüşürüz. Beğeni attım. Evet, bol bol beğeni atın arkadaşlar. 40 beğeni olmuş. Daha fazla beğenilerinizi bekliyorum. Tuana'yı okumamışım, özür diliyorum Tuana. Yavru nerede? Yavru şu an <laughs> burada değil. Yavrunun da videoları en kısa zamanda gelecek arkadaşlar. Hepinizi seviyorum demiş Onur. Ben de sizleri seviyorum. Bilmiyor Enes Batur, konuşan kediler biliyor <laughs> demiş birisi. Evet, hazırsak birazdan şarkımızı başlatıyorum arkadaşlar. Şarkımızı tam olarak dinletmeyeceğim tabii ki. Teaser'ı dinleteceğim. Bugün gün içinde de teaser yayında olacak. Onu da Konuşan Kediler kanalından dinleyebilirsiniz teaser'ımızı. Selami abi, altındaki kedi kim? Kedileri tanıtalım. Şimdi Enes Batur benim. Enes Batur'un kafasında ben varım. Zaten hepiniz biliyorsunuz.
Hemen başlatıyorum arkadaşlar. Benim yanımdaki Gaffur abiyi tanımayan yoktur. Gaffur abinin altındaki yavru kediyi tanımayan hiç yoktur. Onun yanındaki de Pisicik arkadaşlar. Pisicik şu ana kadar iki tane video attı bizim kanallarımıza. Miyavlıyor, Miyavca Konuşan Kediler kanalına video atmıştı. En yakında üye olacağım diyor. Çok teşekkür ederim. Üyeliklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Üye olduğunuzda, hatta üye olacaksanız da canlı yayın esnasında üye olmanızı öneririm. Canlı yayın esnasında üye olduğunuzda isminiz gözüküyor. İsmi oku demiş Ali. Gaffur abi Harley olmuş. <laughs> Abi Enes Batur yakışmış sana diyor. Teşekkür ediyorum. Çok komik. Evet, biraz komik bir görsel yaptım sizin için. Gaffur abi senin kız arkadaşın mı? <laughs> Ya ne alaka ya? Ya bir orada bir şeyler koymam gerekiyordu. Aklıma Gaffur abi geldi. Gaffur abinin kelleye koydum. Gacha ismi oku demiş. Abi ben tabletteyim, üye olamıyorum. Hiç sorun değil, hiç sorun değil. Üye olamazsınız arkadaşlar. Hiçbir şey fark etmiyor, onu belirteyim. Üye olanlar da olmayanlar da yine videolarımızı izleyebiliyor. Yine canlı yayınlara girebiliyor. Üye olanlara ek ayrıcalık oluyor sadece arkadaşlar. Onu da üyelikler kısmında ayrıcalıklarımızı görebilirsiniz. Hadi başla, yemek yiyeceğim. <laughs> Hemen başlıyorum arkadaşlar. 100 izleyici olsun başlatacağım. 84 kişiyiz. 100 kişi olsun başlatayım. Ne olur ismi oku demiş Nehir. Hadi abi başlatıyorum arkadaşlar. O zaman 100 kişiyi de beklemiyorum. Hemen başlatıyorum. Gaffur abi resimde 28 yaşında gözüküyor. Olabilir. Ben kaç yaşında gözüküyorum resimde? <laughs> Yakışıklı Selami demiş. <laughs> Dersi olanlar dersine geçebilir arkadaşlar. Derslerinizi aksatmayın tabii ki. Ders önceliğimizdir. Oku beni demişti official. Abi sopayla nereye? Sopayla mevzuya gidiyoruz arkadaşlar. 99 kişi oldu. 100 kişiyi geçtik ve başlatıyorum arkadaşlar şarkımızı. Kanalımıza abone olan Melda Çakmak, hoş geldin kanalımıza ve şarkımızı başlatıyorum. Teaser'ımızı dinleyelim. 28 saniyelik bir teaser arkadaşlar. Teaser çok kısa, onu söyleyeyim. 2 gün sonra Cuma günü 17'de, yani saat 5'te şarkımız tamamıyla yayında olacak. Teaser'ı başlattım. Hatta ben susayım, şöyle en baştan başlatayım.
Bizi koruyan tüylerimiz var. Olsun hepimizin üzerinde kazaklar. Hava soğuk ya, tüylü kazak al. Kafamda eba, olamam sakin.
Evet, şimdilik bu kadarlık kısmı arkadaşlar. Elif hoş geldin kanalımıza. Kenan hoş geldin, abone olmuşsunuz. Bittikten sonra ismi okur musun? Mazlum bir demiş. Okudum ismini. Şarkımız şu anlık bu kadarını dinletebildim. Ama 2 gün sonra şarkımızın tamamı Konuşan Kediler kanalında yayında arkadaşlar. Bu kadar mı? Şarkı bu kadar değil arkadaşlar. Bu şarkının teaser, yani şarkının ilk giriş kısmını sadece tanıtım olarak dinletmek istedim sizlere. Tabii ki şarkımız Enes Batur'un şarkısı kadar uzun. Bir o kadar da güzel yapmaya çalıştık. İnşallah beğenirsiniz. Abim ismimi oku demiş Onur. İsmini okudum. Çok güzel, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İnşallah şarkımız da güzel dinlenir diyorum. Üyelikler hakkında biraz konuşayım. Hemen oraya geçiyorum arkadaşlar. Canlı yayınlarda ayrıcalığınızın olması için Selami'nin kankisi olabilirsiniz. 5 liralık üyeliğimizdir. Gamer kedimiz var. Bizlerle beraber canlı yayın esnasında oyun oynamak isterseniz Gamer kedi üyeliğinde alabilirsiniz. Onun üstündeki üyelikler biraz da reklam yapmak isteyen kişilere hitap ediyor. Reklamcı kedi var. Reklamcı kedilerle beraber canlı yayında onun videosunu izliyoruz. Reklamcı kedinin videosunu izliyoruz. Mesela YouTube kanalınız var. Reklam yapmak istiyorsunuz. Reklamcı kedi olduğunuzda sizin videonuzu izliyoruz. Burada tanıtmış oluyoruz sizin kanalınızı. YouTuber kediye, YouTuber kedi üyeliğini alan kişiye özelde video çekiyoruz. Onun kanalına video çekiyoruz ve videolarda reklamını yapıyoruz arkadaşlar canlı yayında. Sponsor kedi de artık sponsor olmak isteyen büyük abilerimiz için <laughs> yaptığımız bir şey arkadaşlar. Abi 14'ten sonra tekrar canlı yayın açar mısın? Her gün bir tane canlı yayın açmayı düşünüyorum arkadaşlar. 14'ten sonra da benim işim oluyor maalesef, açamayacağım. İsmi okur musun demiş Ahmet, 10 yaşındaymış. Bize bu bilgiyi bize verdiğin için teşekkür ederim. <laughs> İsmi okur musun? Abone oldum. Mustafa Tahir ismini okudum. Abi ismimi oku diyor. İsminizi okudum arkadaşlar. Enes Batur'un kafası kedi olmuş. Enes Batur'un kafası Selami oldu arkadaşlar. <laughs> Gaffur abi adamın dibisin mi? Gaffur abi ben değilim, ben Selami'yim. Hatlar karıştı galiba. <laughs> Among Us çek. Among Us çekeceğiz arkadaşlar. Ama canlı yayın değil. Ay, canlı yayın Among Us biraz sıkıntı oluyor arkadaşlar. Gerçekten ya. Canlı yayında sürekli beni imposter olduğumda yakalıyorsunuz. Olmaz ki öyle. <laughs> Bana Harun deyin. Harun diyelim Ahmet. Harun. <laughs> Abi ben reklamcı kedi olacağım. Siz bilirsiniz arkadaşlar, yani seçenekleri sunduk. Nasıl isterseniz onu yapabilirsiniz. Tabii ki üye olmasanız da yine kanalda videolarımızı izleyebileceksiniz. Bu şekilde bizle konuşabileceksiniz canlı yayında. Yine aynı şeyler devam ediyor yani, merak etmeyin. Bunu tekrar tekrar söylemek istiyorum. İsmimi okur musun demiş Enes. İsmini okudum. Abi ben sizinle oynayamayacağım diyor. Sakura Chen hoş geldin kanalımıza. Enes Batur'un çenesi. Abi internet yavaşladı. Aa, video donuyor mu şu an? Donmaması gerekiyor. Necibe hoş geldin. Abi ben Gaffur abi Harley Quinn özel yorum atıyor. <laughs> Gaffur abi ona mı benzettiniz ya? İsmi okur demiş Belinay. İsmini okuduk. Abi Discord'da mesaj gönder. Onları Discord'dan konuşalım arkadaşlar. Abi sen kaç yaşındasın? Bunları soru cevap videosu, soru cevap videosu inşallah ileride bir soru cevap videomuz olacak. Abi saat 5'te yap yayınları, benim derslerim oluyor. Gerçekten ben de 5'te yapmak istiyorum. Ama bu sefer bazı günlerde 5'te benim işim oluyor. Çok böyle çakışıyor. İsmini okuyamıyorum abone olan arkadaşım. Eastleigh değişik bir ismim var. Şarkımızı beğendiniz mi arkadaşlar? Şarkımızı beğendiyseniz bol bol like'ınızı bekliyorum. Şarkımızı beğenenler bir kendini göstersin, bol bol bir like atsın. Hadi bakalım, hadi like'larınızı bekliyorum. Abi Cuma kardeşimin doğum günü. İyi ki doğmuş kardeşin. Abi şarkın çok güzel olmuş, sözlerine baktım, güzeldi. Hatta size biraz daha spoiler vereyim mi arkadaşlar? Şu an 120 beğeni. Bu beğeniyi 150 yaparsak size şarkının çok az daha sözlerini söyleyeceğim. 150 beğeni yapalım. Hatta 180 kişi olduk. Tam 150 beğeni yapalım. Hadi arttırmayacağım. 150. 150 beğeni yapalım, size spoiler vereceğim. Şarkının biraz daha diğer sözlerini de söyleyeceğim sizlere. Buradan söyleyeceğim. Hadi 150 beğeni yapalım. 190 kişi olduk. 150 beğeni hemen geliyor. Çok mu istiyorsunuz şarkının sözlerini? Spoiler veriyorum hadi. Az kaldı. 13 kişi daha beğeni atsın. Devamında biraz söyleyeceğim. 200 kişi olduk. Hoş geldiniz arkadaşlar yayınımıza. O zaman şarkıyı bir kez daha dinleteceğim arkadaşlar. Çünkü bayağı bir kişi geldi. Tekrardan geldi. 150 beğeni oldu. Teşekkür ediyorum. Şarkıyı bir kez daha dinleteceğim. O zaman önce şarkıyı dinleteyim tekrar. Ondan sonra şarkının sözlerini bir de kendim söyleyeyim. Hepsini söylemeyeceğim. Birazcık daha spoiler vereceğim. Şarkıyı tekrar açıyorum arkadaşlar. Ama şarkıyı kapatmışım. Heh, açıyorum. Açıyorum, açıyorum. Açamıyorum. Açtım.
Bizi koruyan tüylerimiz var. Olsun hepimizin üzerinde kazaklar. Hava soğuk ya, tüylü kazak al. Kafamda eba, olamam sakin.
Selami şarkıyı duyunca dondu. Şey oldu. Evet, şarkının sözlerinin devamını da söylüyorum. 150 like yaptığınız için teşekkür ederim. Hadi 200 like yapalım, ben şarkının devamını da söyleyeyim. Hatta söylemeyeyim, az bir dinleteyim arkadaşlar size devamını. 300 kişi olduk. Hoş geldiniz arkadaşlar. Oh, bayağı hızlı gidiyoruz. Tamam. 220 like yapalım. Şarkının sözlerini söylemeyeceğim. Direkt şarkının devamından bir kısım açacağım. Hatta şöyle yapalım. Önce söz vermiştim. 150 like'da şarkının devamını söyleyeceğim demiştim. Şarkının biraz devamını söyleyeyim. 220 like olunca da arkadaşlar şarkının devamını dinleteceğim. Miyavlıyorum, mamamızı veriyorlar diye devam ediyor şarkımız. Hadi bol bol like atalım. Biraz da şarkıyı dinleteyim. 300 kişi olduk. Hoş geldiniz arkadaşlar yayınımıza. Hepiniz hoş geldiniz. 190 beğeni oldu. Evet, yorumlarınıza da bakıyorum bu arada. Güzel olmuş. Yavaş mod aç. Yavaş mod açık zaten arkadaşlar. Şu an 300 kişi olduğu için sanki yavaş mod kapalı gibi gözüküyor. Ama 300 kişi aynı anda chat'e yüklendiği için <laughs> hızlı modda gibi gözüküyor. Abi karku ne ya? Korku oyunu söyleyeceğim diyor. Korku oyunlarınızı, önerilerinizi alıyorum arkadaşlar. Söyleyin. Beğeni 220 yapalım. Yeni gelen arkadaşlar da söylüyorum. Beğeni 220 olunca şarkının biraz daha devamını dinleteceğim. Üyeliklerden de bir kez daha bahsedeceğim. Çünkü bayağı bir arkadaş geldi. Miyavlıyorum başlasın. Evet, şarkımızın ismi de Miyavlıyorum arkadaşlar. <laughs> Abi tekrardan merhaba. Ne zaman olacak? Şarkı 2 gün sonra yayında arkadaşlar. Zaten şöyle kafamı çekersem Selami kellesini kaldırırsa şuradan görüyorsunuz arkadaşlar. 23.10.2020 tarihinde 17'de yayında olacak şarkımız. 200 like oldu. 360 kişi var. Çok teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. 360 kişi dinletiyorum şarkının biraz daha devamını. Çok az daha devamını dinleteceğim. 370 kişi hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada 370 kişi arasından üye olmak isteyen varsa üye olduğunuzda adınız gözüküyor. Onu da belirteyim arkadaşlar. Ve şarkımızı açıyorum.
Açıyorum. Açamıyorum. Heh. Hemen biraz dinletip kapatacağım. Onu da belirteyim.
Bizi koruyan tüylerimiz var. Olsun hepimizin üzerinde kazaklar. Hava soğuk ya, tüylü kazak al. Kafamda eba, olamam sakin. Miyavlıyom, mamamızı veriyorlar avlıyorum.
Biraz daha devam ettireyim.
Mamamızı vermiyorlar miyavlıyorum.
Abi çok da devam ettirmeyeyim çünkü 2 gün sonra şarkımız efsane bir şekilde geliyor arkadaşlar. Minecraft çekmeni istiyorum. Çekeceğiz arkadaşlar. Hepsini çekeceğiz. Merak etmeyin. Hepiniz yayına hoş geldiniz. Gaffur abi gelecek mi? Gaffur abi şu anda yayına gelemeyecek. Hatta yayınımızı yavaş yavaş sonlandırmaya başlıyoruz. Burada ben şarkıyı sizlere duyurmak istedim. Hatta bir duyuru daha yapayım bu kadar kişi varken. Şöyle bir saniye. Yeni kanalımızı göstereyim ben size. Orayı da beğeneceğinizi düşünüyorum. Miyavca Konuşan Kediler kanalımız arkadaşlar. Miyavca Öğreten Konuşan Kediler. Hemen onda linkini paylaşayım. Abone olmak isteyenler varsa oraya da abone olabilir. Evet, yorumlarınıza bakıyorum. Dersim başlayacak diyorlar. Tamam arkadaşlar. Zaten canlı yayını yavaş yavaş sonlandırıyoruz. Yavaş mod zorluyor diyor ama şimdi ben yavaş modu kapatırsam arkadaşlar 360 kişi, bakın kapatayım ama 360 kişi aynı anda yazmaya başlıyor. Bu sefer daha sıkıntı oluyor yavaş modu kapatınca. Abi ben de oku diyor Mesut. Herkesin dersi başlıyor. Ben de yavaştan gideyim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yakında şarkımız yayında olacak 2 gün sonra şarkımıza dinlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.